Şunu söyleyeyim başlamadan önce. Türkiye'deki gündemle ilgili şunu söyleyeyim. Şu son bir ayda olanlar, daha önceleri de var gerçi ama şu son bir ayda vites arttırarak devam eden olan olaylar bana bir şeyi gösteriyor. Türkiye'de büyük bir şeyin değişikliğini yapacaklar. Yani bu sancılı sürecin arkasından büyük bir değişiklik gelecek. Benim tahmin ettiğim değişiklik şu. Türkiye'nin ulusal yapısı değişecek. Türkiye'nin toprak anlayışı, toprak bütünlüğü anlayışı değişecek. Özerklik sistemi ya da ona benzer bir şeyler yapılmaya çalışılacak. Türkiye'deki kimlik konusu değişecek. Anayasal olarak işte Türklüğü kaldıracaklar vesaire, birçok şeyi kaldıracaklar. Ve özellikle Kürtçülerin elinde bazı imtiyazlar vererek, belki de bebek katilinin ev hapsine çıkması da buna dahil olabilir. Vererek karşılığında Cumhurbaşkanlığına tekrardan Recep Tayyip Erdoğan'ın seçilmesi sağlanacak. Yani bunların hepsi bunun için yapılıyor. Yoksa keyiflerinden yapmıyorlar. Bu adamlar, yani bizim ülkemizi yöneten adamların ideolojileri yok. Şimdi bizim bir ideolojimiz var. Biz Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyoruz. İşte bizim bir ideolojimiz var. Biz Kemalistiz. Bizim bir ideolojik sistemimiz var. Biz bu ideoloji perspektifinde düşünmeye çalışıyoruz. Ya da o ideoloji perspektifine bir şeyleri uydurmaya çalışıyoruz. Ama bizi yönetenlerin bir ideolojisi yok. Onlar bir ideolojik herhangi bir şeyleri yok onlar. Onlar kendi o anki çıkar ve menfaatleri için ne gerekiyorsa onu yapan insanlar. Bunun en büyük örneklerini yıllarca FETÖ'ye, değil mi? FETÖ'ye vermediklerini, ne istediğinizde vermedik dediler. Sonra bir anda bir baktınız Fethullah Hoca Efendi oldu FETÖ. Niye? Çünkü bu adamların bir idealleri yok yani. Şimdi onların içerisinde Fethullah Hoca Gülen hareketini bir ideolojik gibi bir rehber gibi görenleri Hakan Şükür gibi ne yaptılar? Onlar AK Parti'ye sırt çevirdiler. Çünkü onlar bu işi bir ideolojik olarak görüyorlardı. AK Parti ideolojik olarak görüyor mu? Görmüyor. AK Parti diyor kardeş benim diyor menfaatim buradaysa bu, oradaysa o. Bugün menfaatim Türk milliyetçilerindeyse en büyük Türk milliyetçisi biziz. Bugün menfaatim Kürtçülerdeyse en büyük özgürlükçü benim. Bugün menfaatim işte Amerikancılık yapmaksa en büyük Amerikancı benim. Bugün menfaatim bilmem ne tarikatındaysa en büyük o tarikatın en büyük destekçisi benim. Yani bütün anlayışları, bütün ideolojik çerçeveleri bunun içerisinde. Yani menfaatim neyse, nereden geliyorsa benim ideolojim odur. Yani bir ideolojileri yok. Yani o yüzden bakmayın siz onların hani şey yaptıklarına. Çünkü Hani böyle hani işte reisçiyiz falan bilmem ne. Yok öyle bir şey onlarda yani. Onlarda öyle bir durum yok. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ı ben AK Partililerin canı gönülden sevdiğini zannetmiyorum. Yani umarım Recep Tayyip Erdoğan bunu görmüyor diye düşünüyorum ama görüyorsa da yani bence görmesi lazım. Çünkü amaçları şu. Yani Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olsa da biz malı götürelim hesabı var. Yoksa Cumhurbaşkanı'nı gerçekten sevdikleri için bunu yapıyor olsalar yani diyeceğim buna adam bak bu adamı seviyorlar yani ha. Yani beğenirsiniz beğenmezsiniz o ayrı mesele ama ha, bunlar beğeniyor, seviyor işte takip ediyorlar filan dersiniz. Yani dünyada kimler kimleri takip ediyor? Yani Mussolini, Adolf Hitler, Stalin birçok insan yani kötü ve iyi insanlar takip edilmiş. Yani kimler kimleri takip ediyor? Mao'yu takip eden bile var. Yani Kim Jong-un var mesela Kuzey Kore'de. Kim Jong-un'u da takip edenler var. Ama AK Parti'nin orta sınıfı ya da üst kademeye yakın sınıfı Recep Tayyip Erdoğan'ı sevdiği için peşinden gitmiyorlar. Tayyip Erdoğan o başta olduğu sürece menfaatlerine. Çünkü ben diyor burada diyor baştaysa diyor ben diyor malı diyor götürürüm diyor yani. Yani ama diyor Tayyip Erdoğan başta olmazsa diyor ben diyor malı götüremeyeceğim. Başkası gelecek benim götürmeme izin vermeyecek diyor. Yani sırf kendi menfaati için reisçi yani. Yoksa reisi sevdiği için değil. Gerçekten seviyor olsalar dediğim gibi yani gam yemeyeceğim lan diyeceğim. Recep Tayyip Erdoğan da kendine bir taraftar bulmuş. Yani sonuçta öyle ya da böyle fikirlerini sevmesen bile beğenmesen bile ya da beğensen de beğenmesen de dersin ki ulan bu adam kendisine bir taraftar bulmuş. O taraftar da bunun arkasından işte ölümüne gideriz diyor. Ölümüne giderim ben falan diyor. Yani olabilir. Yani dediğim gibi tarihte birçok iyi kötü bunun örnekleri var. Ama öyle bir şey yok. Yani bugün bilseler ki Recep Tayyip Erdoğan AK Parti'nin üst yönetiminde büyük bir temizliğe gidecek. Böyle işte yolsuzluk yapanları, menfaati çalışan temizliğe gidecek. Bugün en büyük Recep Tayyip Erdoğan düşmanı onlar olurlar. Yani bilseler. İşte mevzu bu. Bunların ideolojileri yok. Yani bunların bakın bu arada dinleri de bir ideoloji çerçevesi içerisinde değerlendiriyorum. Bunların dinleri de yok aslında. Yani siz bakmayın bunlar Müslüman takıldıklarına filan. Yani bugün yarın öbürsü gün hükümet değişse, bunlar Hristiyan bir ülkeye gitseler ve çok koyu Hristiyan bir ülkeye gitseler ve bilseler ki o Hristiyan ülkelerde Hristiyan olurlarsa menfaatleri yapacak, yarın onlardan daha büyük Hristiyan olur. Hepsi istavroz çeker yani. Dinleri de yok <laughs> açıkçası. Menfaatlerinden başka hiçbir şeyleri yok. Onu açık olarak söyleyeyim. Ama şunu anlatmaya çalıştığım şey şu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin deki şu son 30 yıllık siyasi politikaya baktığınız zaman açık konuşmak gerekirse sanki muhalefeti, iktidarı, zartı, zurtu bilmem nesi hepsi belli bir talimat üzerine çalışıyormuş gibi geliyor bana. Yani diyorlar ki bu seçimde şu kazanacak, sen muhalefet ona göre davran, işte sen şuna göre davran, sen MHP buna göre davran.
İşte DEM Parti sen buna göre davran, sen de buna göre davran diye roller verilmiş. Roller kesilmiş herkese. Herkes bu rolü oynuyor. Ya şimdi siz düşünebilir misiniz? Milliyetçi Hareket Partisi'nin dün yani belediye meclisinde MHP'li vekil Sayın Öcalan diye başlayarak devam ediyor. Ulan bunu 20 sene önce desek ki MHP'lilere siz MHP'liler 20 sene sonra Abdullah Öcalan'a Sayın Öcalan diyeceksiniz deseydiniz dayak yerdiniz. Sen bize hakaret mi ediyorsun lan diye dayak yerdiniz. Değil mi? 20 sene önce bebek katili diyorlardı. Şimdi Sayın Öcalan diyorlar. Niye? Bir tane bunağın yüzünden. Ha o bunağın da yüzünden. O bunağın da rolünü vermişler. Sen de bu rolü keseceksin diyorlar. Niye? Çünkü o rolü kesmezse nasıl menfaat? Ya ideoloji bak ne diyorum size. MHP'nin de ideolojisi yok. İdeolojileri yok. İdeolojisi olan adam ideolojisine ters olan bir davanın peşine yani şey yapsan gitmez. Yani dövsen gitmez. Artık siz anlayın ne dediğimi. Milliyetçi Hareket Partisi'nin de bir ideolojisi yok. Tek ideolojileri var. Cepleri. Cep. Cepten başka bir ideolojileri yok. Cep için ne gerekiyorsa bebek katiline bebek katilim demek gerekiyor. Tamam bebek katili der. Sayın Öcalan mı demesi gerekiyor? Sayın Öcalan der. Ya bakmayın siz onlar öyle ülkücülük bilmem ne zart hikaye onlar. Ben ülkücünün hikaye olduğunu 30 sene önce anlamıştım. Hikaye abi, onların ideolojileri yok. O adamlar para için dansöz kıyafeti gibi oynarlar. Siz bakmayın öyle biz ülkücüyüz bilmem ne dedikleri. Yani bunun açılımının ne olduğunu burada söyleyemiyorum ama siz anlarsınız artık. 20 sene dedin, 2 sene önce. Ya 2 sene geçtim ya seçimden önce demiyorlar mıydı? Cumhuriyet Halk Partisi gelirse işte İmralı'daki bebek katili serbest kalacak. Cumhuriyet Halk Partisi gelirse özerklik gelecek diyorlardı. Şimdi kendileri serbest bırakmaya çalışıyorlar. Hani CHP gelmedi, siz geldiniz mi başa? Siz serbest bırakmaya çalışıyorsunuz. Ya seçim öncesi bütün vaatleri bunun üzerine değil miydi? Niye? Niye? Biri bana açıklasın. Ya bir insan 2 sene önce söylediği düşünceyi 2 sene sonra tukaka eder mi ya? Tamam hani eleştirirsin o ayrı mesele, tukaka 180 derece döner mi? Döner. Menfaati o taraftaysa onun tarafa döner. Çünkü neden? Recep Tayyip Erdoğan'ın 3. kez seçilmesi gerekiyor. Aslında 4. kez de. Ama onlar 3. kez diye algılıyorlar. 3. kez seçilmesi için ne yapmak lazım? Anayasanın değişmesi lazım. Anayasanın değişmesi için ne gerekiyor? Kürtçülerin oyları gerekiyor. Kürtçülerin oyları için ne gerekiyor? Bebek katili Sayın Öcalan demek gerekiyor. O zaman MHP'nin bir ideolojisi var mıymış arkadaşlar? Yokmuş. MHP çünkü Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı seçilemezse devlet kadrolarına yerleştirilmiş olan bütün MHP'liler Şuto olacak. Basacaklar götlerini tekmeyi, atacaklar o devlet kurumlarından. Diyorlar ki biz bu devlet kurumlarına gelmişiz. Malı götürüyoruz zaten. Tamam. Hadi Bahçeli çık Abdullah Öcalan'a özgürlük hakkından bahset, bilmem ne hakkından bahset, demokratik haklardan bahset, onu meclise davet et. O bunu da yapıyor zaten. Alparslan Türkeş ideolojisine samimi geliyor mu sana? Alparslan Türkeş'in de ideolojisi yoktu ki. Gelin Caner Kara ile yapmış olduğum Sentez İhaneti programına bakın. Caner Kara'nın Sentez İhaneti kitabını da indirip okuyabilirsiniz ya da satın alıp okuyabilirsiniz. Sentez İhaneti programına gidin bakın. Alparslan Türkeş'in de ideolojisi yoktu. Bunlar ideolojisi olan adamlar değil. Siz işte geliyor biz Türk milliyetçisiyiz. Direkt git sen de Türk milliyetçisi falan değilsin. Hangi Türk milliyetçisi NATO'yu savunur? Türk menfaatli. Biz Türk milliyetçisiyiz. Bir taraftan Türk milliyetçisiyiz diyor. Öbür taraftan şeriatçı oluyor. Diğer taraftan bir bakıyorsun Kadir Mısırlıoğlu'na bir şey gönderiyor. Mektup göndermiş. Yani Alparslan Türkeş'le Kadir Mısırlıoğlu arasında yazışmalar var. Birbirlerine böyle iyi niyetli, iyi temenniler sundukları yazışmalar var. Ya sen nasıl Türk milliyetçisin? Ya Atatürk'ten nefret eden, Atatürk'e düşman olan birisi Türk milliyetçisi olamaz. Yani kendine her şeyi söyleyebilirsin de bunu söyleyemezsin yani. Yani kendine komüniste, faşiste, ne bileyim başka bir şeyde, liberalim de istediğini söyle. Kapitalistim de, emperyalistim bile diyebilirsin. Ama yani ben Türk milliyetçisiyim deyip Mustafa Kemal Atatürk'ü sevmemek olmaz. Böyle bir şey mümkün değil. Ters yani işin doğasına aykırı. O yüzden bu, yani Alparslan Türkeş'in bir şeyi var mı zannediyorsunuz? Yani siz hani bir ideolojisi var mı zannediyordunuz yani? Yok öyle bir şey. Onun da ideoloji. Ya da bu ideoloji olmamazlık işte Necmettin Erbakan'dan Recep Tayyip Erdoğan'a, işte Alparslan Türkeş'in de Devlet Bahçeli'ye geçmiş. Öte taraftan Cumhuriyet Halk Partisi de ideolojisi olmayan parti olmak istiyor. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin ideolojisi nedir diye sorduğunuz zaman aklınıza ilk ne gelir? İşte Atatürk'ün kurduğu parti. İşte Atatürk ilkelerine bağlı bir parti, siyasi parti imajı veriyordu. Özellikle 20 sene, 30 sene önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin verdiği imaj buydu. Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün ilkelerine bağlı, Atatürk'ün kurduğu parti olarak şey yapan, hizmet veren, Türk siyasetinde kendisine yer edinmiş bir parti olarak görüyordu. Kemal Kılıçdaroğlu ile beraber Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu çizgisi kapalı. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi de biz ideolojisi olmayan bir parti olalım. Atatürk falan önemli değil. Yani herhangi bir ideoloji bizim için önemli değil. Menfaatimiz nereye işiyorsa oraya. O yüzden Sezgin Tanrıkulu gibi adamlar Cumhuriyet Halk Partisi üst yönetimde edinebiliyorlar. Özgür Özel gibi adamlar Türk Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olabiliyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi de ideolojisi olmayan parti oluyor. Türkiye'de ideolojisi olmayan partiler çünkü kazanıyor. Türkiye'de ideolojisi olan partiler kaybediyorlar. Çünkü niye? İdeolojisi olmayan bir millet yarattık. Yani %60'ı aptal, hatta %90'ı beyinsiz bir millet. %90'ı beyinsiz bir millet olunca ideolojisi olmayan.